Önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çivisini çakacağız. Sonra bu devletin çivisini Kemal Kılıçdaroğlu çakacak. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, seksen gün var. Yorulmak yok bize. seksen gün uyumazsak hiçbir şey olmaz. seksen gün boyunca durmadan çalışırsak hiçbir şey olmaz. Bize bir şey olmaz. Ama Tayyip Erdoğan'a bir şey olur arkadaşlar. Sen çalışırsan, sen uyumazsan, sen komşunu ikna edersen, sen Cumhuriyet Halk Partisi'ne neden oy verilmelisi gerektiğini doğru bir şekilde anlatırsan, Tayyip Erdoğan oturduğu yerde rahat rahat oturamaz. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? İktidara hazır mıyız? Kadir Topbaş'ı emekli yapmaya hazır mıyız? Sayın Başbakan'ı dinlendirmeye hazır mıyız? Sayın Mustafa Sarıgül'ü belediye başkanı yapmaya hazır mıyız? O zaman çağıralım gelsin arkadaşlar. Çağıralım gelsin.